Ben Hatice Yüksel, çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Ailem benim pamukçu. Ve fakat ben yıllar sonra zeytinci olarak çiftçiliğe geri döndüm. Ne yaptım? Seyrek doğumluyum. Üniversite derken tıp fakültesi mezunuyum. 28 yıl meslek hayatımdan sonra emeklilik geldi tabii ki. Fakat tabii ben erken emekli oldum. Biraz da tarıma yönelik hızlandırdım işi. Biz normalde zeytinlerimizi organik yapıyoruz. Foça ilçesinde şu anda bildiğim kadarıyla, ilçe tarımın söylediği kadarıyla tek organik sertifikalı olan üretici benim. Ama bunun yayılması lazım. Çünkü organik demek sağlık demek, toksik pestisit içermeyen ürün demek. Bunun yaygınlaşması lazım. Biz başa geçiyorum. Ne yaptık? Önce zeytin arazimizi aldığımızda bir makilik alan, kayalık bir bölgeydi. Oraya öncelikle patlatma denen bir şey yaptık. Nedir patlatma? Toprak oluşturmak zorundaydık. Çünkü tamamen kayalıktı. Kocaman bir paletli alet geldi. Orayı, bütün araziyi biraz kırdı. Zeytinin iyice kökünün rahat rahat yerleşmesi için yaptık bunu. Onu yaptık önce. Sonrasında zeytinimizi diktik. Ziraat mühendisleri arkadaşlarımızdan danışmanlık aldık. Bilgileri orada aldık. Çünkü zeytinci değiliz. Ama yavaş yavaş 15 yıllık ağaçlarımız var. Yavaş yavaş biz zeytinci olmaya adım attık. Son 4-5 yıldır kendimiz birebir uğraşıyoruz. Eşim de doktor. İkimiz de teorik bilgileri yüklendik. Şimdi pratikle uğraşıyoruz. Zeytinimizi topladığımız anda hemen kooperatifimize getiriyoruz. Kooperatif de çok önemli. Kooperatif bir kere çok gerekli ve güç demek. Çiftçinin kooperatife sahip çıkması lazım. Kooperatifin de çiftçiye sahip çıkması lazım. Kooperatif olmadan bir güç birliği olmaz. Bunu bir kere kesinlikle söylüyorum. Herkesin buna ön ayak olması gerekir. Bizim gibilerin daha çok ön ayak olması gerekir. Kooperatife getiriyoruz, sıkımımızı yapıyoruz. 23-25 derece arasında soğuk. Çünkü neden soğuk? Neden erken yeşil topluyoruz? Fenolik bileşikler diye kimyasallar var. Biliyorsunuz herkes artık bunu öğrendi bence. Antikanserojen, antioksidan dediğimiz maddeler. Bunlar yeşil zeytinde daha fazla. Dolayısıyla daha katma değeri, daha sağlık açısından daha değerli bir zeytin elde etmiş oluyoruz. Biz o yüzden erken hasat, soğuk sıkım yapıyoruz ve organik bir üretim yapıyoruz. Herkesin de bunlara dikkat ederek Sağlıklı beslenmeye hakkı var diyoruz.
Hatip Altekin ben. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Tarım danışmanıyım ve 7 yıldır zeytin ve zeytinyağı uzmanlığı yapıyorum. Foça'da yaklaşık 300 çiftçiye tarım danışmanlığı yapıyorum. Bugün İspanya, İtalya ve Avrupa ülkelerinde, yani zeytinyağının önde gelen ülkelerinde zeytinyağına olan ihtiyaçtan dolayı Türkiye'de de zeytinyağı fiyatları fırladı. Bu durum insanımızın, ülke insanımızın zeytinyağı tüketmemesine neden olacak. Bu da bizi üzüyor. Bugün 1 kilogram sofralık zeytin 100 liradan, 110 liradan satılıyor. Ve çiftçi bu durumdan artık mutlu olmaya başladı. Fiyatlar böyle olursa daha fazla zeytin işleyebiliriz. Geçen sene %100'ü hesaplarsak bu sene %60 oranda zeytin var. Yani aslında büyük %40 oranda bir rekolte kaybı da söz konusu. Foça'da bu durum çok iyi. Diğer bölgelere baktığımızda, yani zeytinin asıl olan bölgelere, Körfez bölgelerine baktığımızda, Ayvalık, Akhisar bölgelerine baktığımızda zeytin randımanı çok çok daha düşük. Keza Avrupa'da da bu durum böyle. Rekolte tahmin raporlarına baktığımızda bize gelen sonuçlar çok düşük ve üzücü.